Wanadai kwamba kuna mjadala kati ya viongozi wa, wa, wa...
Bir yanda otomatik silahlar, diğer yanda ok ve mızrak.
Eh, kwa hiyo ah, hali
Tanzanya'da hükümet Masai kabilesinin yaşadığı toprakları Dubai merkezli Av ve Turizm şirketine kiraladı. Yerlilerin tahliye edilmesi için harekete geçildi. Masailer yüzyıllardır yaşadıkları topraklarını korumak için direnişe geçti. Modern silahlı askerlere karşı geleneksel silahlarını kuşandılar, ok ve mızrakla donandılar.
watu hawana wameingia.
Topraklarını terk etmeyeceklerini söyleyen Masailere askerler biber gazı ve kurşun yağdırdı. Çatışmada çok sayıda kişi yaralanırken Masailerden can kayıpları olduğu açıklandı.